Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Gen 3 kahraman rehberine hoş geldiniz arkadaşlar. Gen 1 ve Gen 2 kahraman rehberlerini çekmiştik. Biraz az izlendiği için herhalde talep olmuyor diye Gen 3'ü bekletmiştik ama her videonun altına yorumlarda Gen 3 kahraman rehberi nerede diye yorumlar gelmeye başlayınca artık çekelim dedik ve devamında 4, 5, 6, 7, 8 güncel en sonki Gen'e kadar hepsini teker teker sırayla çekeceğiz arkadaşlar. Bir limit koyalım Mahmut. Bu videoya şu kadar beğeni gelirse Gen 4'ü çekelim. Kaç olsun limitimiz?
Vallahi açıkçası bu Gen 3 özelinde Çağrı'cığım çok kıymetli bilgiler vereceğimiz bir video olacak bu. Çok stratejik bilgilere değineceğiz yatırım seviyelerine göre.
Evet.
Dolayısıyla ben burada bir beğeni rekoru istiyorum. Yani bir kaç diyelim? Bir 300 değil ya, 500 diyelim bak.
300 diyelim mi?
500 beğeni gelsin artık buraya.
500. Tamam, bu tamamen kanalımızdaki beğeni rekoru olur zaten Mahmut.
Tabii. Çünkü çok kıymetli bir video olacak bu.
Özellikle de bu seri.
Birçok yatırımcıyı da ilgilendirecek. Hem bu video hem de bu serinin devamı.
Evet. Kesinlikle. Ya özellikle Gen 4 ve Gen 5 oyunun ileriki genlerinde çok daha değerli oluyor. En azından parayı biraz boşa yatırmamış oluyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, o zaman bu videoda bizi neler bekliyor? 3 tane kahramanımız var arkadaşlar. Birincisi Logan piyade. Bunu kahraman salonundan elde edebiliyoruz arkadaşlar. 15.000 elmasa 10 adet mitik parçasını alabiliyoruz ve devamında da parayla diğer paketlerini satın alıp yıldızını yükseltebiliyoruz. İkinci kahraman.
Çağrı orada biraz, ona hemen orada ben bir ekleme yapayım.
Tabii.
Mesela elmasla biraz alınır bu hero. Sonra biraz da ücret ödeyerek alınır. Bir de mitik parçalarımız var ya.
Evet.
İlla doldurulmak isteniyorsa o şekilde de doldurulabilir mitik parçalarla.
Kesinlikle. Zaten arkadaşlar birazdan şeyi de anlatacağız. Bu kahramanı kimler almalı? Düşük yatırım, orta yatırım, yüksek yatırım, bunları teker teker anlatacağız.
Tabii.
İkinci kahramanımız nişancı olan Greg arkadaşlar. Bunları SVS ve Buz Alanı Kralı gibi etkinliklerde sıralama yaparak elde edebiliyorsunuz. Ve daha sonrasında mitik parçalarla yükseltebilirsiniz. Üçüncü ve son kahramanımız arkadaşlar Mia. Çarkıfelek kahramanımız. Bunu da Çarkıfelek'ten elmaslarla sadece elmas kullanarak 5 yıldız yapabiliyorsunuz. İstersen Logan'la başlayalım Mahmut. Daha sonra en son formasyonları, şunları bunları falan her şeyi anlatırız.
Süper. Şimdi Logan benim en beğendiğim hero'lardan biri bir defa.
Evet.
Bunun sebebi sezon 3'te bulunması Çağrı. Çünkü sezon 2'de biz piyadeyi alıyoruz. Evet, Flint alıyoruz ama sezon 3'e geldiğimizde ha ben bu stratejiye direkt gireyim mi taktiklere yoksa yeteneklerden mi devam edelim?
İstersen bir kahraman tanıtalım, sonra taktiklere başlarız.
Ha, okey, okey, tamam. Ben direkt taktiğe daldım çünkü.
Evet, yüzde...
Peki.
Yok, ben direkt istatistiği açmıştım o yüzden sonra kesmeyeyim seni dedim.
Okey.
290 istatistik sağlıyor arkadaşlar. Tabii ki Gen 2'deki kahramanlara göre çok daha yüksek istatistik veriyor. Yeteneklere geldiğimizde sefer yeteneklerinin birincisinde arkadaşlar, yani bizim için işimize yarayan en önemli 3 yetenek sağdaki sefer yetenekleri arkadaşlar. Çünkü dışarıdaki savaşlarda bu 3 yetenek aktif oluyor. Logan tarafından değiştiren silah düşmanların yaralarını daha kolay parçalar. %20 olasılıkla birlik saldırısını düşmanlara 3 tur boyunca her turda %40 hasar vermesini sağlar. Bu tabii ki 4. yıldıza geldiğinde, yani yeteneği 5 seviye olduğunda.
Ekstra hasar artışı sağlıyor ama %20 olasılıkla.
İşte ne oluyor? Ekstra hasarı %40 oluyor. Ya %20 ile %40 bu yeteneği aynı zamanda ayı avında da kullanıyoruz.
Evet.
Sezon 3 özelinde.
Evet.
S tier olarak katılımcı değil ama S tier'ın bir altında katılabiliyoruz bu yetenek sayesinde.
Kesinlikle. İkinci yeteneğine bakalım. Rakibini öfkeli bir aslan gibi tehdit ediyormuş. Alınan birlik hasarını %20 düşürüyormuş. Alınan hasar düşürüyor Mahmut direkt.
Zaten Logan tam savunma hero'su Çağrı.
Evet, zaten tipinden de baksana ya, çok belli.
Hı hı. Evet.
Üçüncü yeteneğe geldim. Logan doğal liderlik kabiliyetleri herkese ilham veriyormuş. Tüm dost birliklerin sağlık değerlerini %25 arttırıyor. Yine bir savunma yeteneği.
Hı hı. Hı hı.
Tamamdır.
Aynen öyle.
Arenada nasıl sence Logan?
Ya arenada da dayanıyor. Ha böyle süper mi? Hayır.
Yok, sende 5 yıldız hali var diye özellikle sana sormak istedim. Bende yok çünkü.
Evet. Evet. 5 yıldız, hatta silahı da 10. Silahının 10 olması da zaten arenada da yine etki gösteriyor.
Kesinlikle.
Ama ona rağmen bir Ahmose değil mesela arenada. Hani diğer gende gelecek bir Ahmose kadar olmuyor yine Logan.
Evet. Tamamdır. Şimdi Greg'e geçelim. Yine 290 istatistik veriyor arkadaşlar. Onu tek tek göstermiyorum. %20 ihtimalle %40 hasar artışı sağlıyor bu da Greg.
Çağrı, tam şeyin birebir aynısı diyebiliriz Greg'e de.
Logan'ın.
Logan'ın nişancı hali diyebiliriz. Bak devamına da bak.
Aynen öyle. İkinci versiyonu düşman hasarını düşürüyor %50 ama %20 ihtimalle. Üçüncü yeteneği ise sağlık mı veriyor?
Evet.
Tamamen aynı ya neredeyse.
Evet.
Evet.
Logan'ın kardeşi yani nişancı kardeşi.
Evet. Evet.
Logan'ın da silahı, Greg'in de silahı da aynı zamanda yine savunmada çalışıyor. Ha, Greg saldırıda çalışıyor, özür dilerim.
Tamam.
Oraya değineceğiz birazdan.
Tamam. Keşif arenada güçlü ama şu kıyası yaparsak Alonso mu güçlü, Greg mi güçlü arenada Mahmut?
Greg güçlü.
Greg mi güçlü diyorsun?
Evet, donanımları Greg'e taktığımızda Greg bayağı fazla vuruyor.
Anladım. Peki.
Yani diğer ama sezon 3 özelinde Greg'den sonra tabii ki Alonso yine nişancı olarak.
Tamam. Bunu da yorumlara açık bırakalım. Arkadaşlar da Greg ve Alonso hakkında yorumlarını yapabilirler. Hangisinin daha güçlü olduğunu düşünüyorsunuz?
Tabii ki.
Bende ikisi de yok bu arada. O yüzden tamamen olan kişiye sordum.
Tamam.
Üçüncü Mia kahramanımıza geçelim. Mia en uzun konuşacağımız Mia olacak herhalde Mahmut ya. O çok tartışmaya açık çünkü. Şöyle yeteneklerinden başlayalım istersen.
Ya Mia çok yönlü. Aha.
<clears throat> %50 olasılıkla %50 hasar arttırıyor. Güzel. Yine %50 olasılıkla hasar arttırıyor. %50 arttırıyor bu sefer. Alınan hasarı %40 ihtimalle %50 düşürüyor. 3 yeteneği de tamamen ihtimal ve olasılık.
Ama ihtimaller tutunca da çok kuvvetli.
Evet. Arenada çöp. Bunu direkt net bir şekilde söyleyebiliriz.
Çöp, dümdüz çöp.
Arenada çöp arkadaşlar. Ben Mia 5 yıldız olmasına rağmen yani mor kahramanlardan kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Arenada Mia'yı kullanmıyorum.
Burada tek değineceğim nokta arena değil, keşif kulesi. Eğer Mia'nın silahını 8 level ya da 10 level civarına yükseltmişse bir oyuncu, keşif kulübesinde Mia'yı kullanabiliyor ve hiç geçemeyeceği turları silahının o absürt demeci sayesinde keşifte geçebiliyor.
Evet.
Çünkü bazen inanılmaz hasarlar vurabiliyor Mia'nın yetenekleri.
Evet.
Keşif kulübesinde sadece.
Doğrudur. Ben hiç denemediğim için onu bilmiyorum. Şimdi şöyle. Neydi onun adı? Düşük yatırımlı oyuncular için söylüyorum arkadaşlar. Çok az minimum yatırım ve hiç yatırım yapmayan arkadaşlar. Gen 3'e geldiğinizde arkadaşlar Logan veya Greg'le herhangi bir işiniz olmayacak. Çünkü biz düşük yatırımlı oyunculara bir önceki genden Flint 5 yıldız yaptırdık ve Alonso'yu da 4 yıldız yaptırdık. O yüzden bizim burada 3. gene geldiğimizde sadece düşük yatırımlı oyuncuların alması gereken tek kahraman Mia arkadaşlar. Onu da ne kadar almanız gerekiyor? Hemen onu konuşalım. Eğer yüksek bir şekilde elmas sıkıntınız varsa arkadaşlar, çarklara elmas yetiştiremiyorsanız, VIP'nizi basamıyorsanız bence 4 yıldız yapın bırakın.
Tabii konuşalım.
Ama herhangi bir elmas probleminiz, bir şeyiniz yoksa 5 yıldız olması kesinlikle çok daha iyi. Ya onu neden söylüyorum? 4 yıldız yaptıktan sonra 5 yıldız için nereden baksanız arkadaşlar 600-650 bin, 700 bine yakın bir elmas gidiyor. Ya 600-650 bin elmas gidiyor.
Çağrı bir yok bir o kadar dahadan daha fazla elmas aslında. Yani 4 yıldıza gelene kadardan daha fazla harcama yapıyorsun.
Tabii tabii. Ya 4 yıldıza gelene kadar neredeyse işte kaç? 350-400 bin elmas falan gitse işte şeye de bir 600 bin elmas falan gidiyor. 550-600 bin elmas falan gidiyor yani.
Ya şöyle bir şey var. Minimum dediğin gibi ya da hiç ödeme yapmayan bir oyuncu da 4 yıldız yapılır. Ama hani minimumun bir tık üstüne çıkılıyorsa ben yine 5 yıldızı tavsiye ederim. Niye biliyor musun? Çünkü diğer Çarkıfelek'ten gelecek mızrakçı hero'su sezon 6'da geliyor.
Evet.
Yani 6. sezona kadar 4 yıldız Mia sadece minimum yatırımcıya hitap eder bence.
Ya kesinlikle minimum işte o yüzden özellikle onu söyledim. Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Hı hı.
Mia'nın çok değişik bir şeyi var. Ayı avında Gen 7'ye kadar Mia kullanıyoruz. Gen 7 de dahil olmak üzere arkadaşlar. Seferberlik kurarken.
Ve bunun da temel iki sebebi, birincisi yeteneklerinin absürt saldırı artışı sağlaması ihtimale bağlı olsa da ama daha önemli sebebi ise silahı çağrı.
Evet kesinlikle.
Silahı dümdüz bizlere saldırı artışı veriyor tüm hero'larımıza, tüm askerlerimize. Tabii mızrakçı bir hero'dan nişancının da hasarını arttırdığın için ayı da Fazlasıyla damage çıkartıyorsun.
Evet. Kesinlikle. Ya özellikle Gen 7'ye geldiğinde bir de Bradley ile uyumları falan vardı. O yüzden de çok işimize yarıyor. Şöyle dönelim.
Tabii.
Evet. Dediğim gibi düşük yatırımcılar arkadaşlar sadece buradan Çarkıfelek kahramanı olan Mia karakterini seçecek ve onu dediğimiz gibi elmas seviyenize bağlı 4 ya da 5 yıldız yapın. Şimdi gelelim Greg ve Logan'a Mahmut. Bunları hangi oyuncular satın almalı ya da etkinliklerde oynayıp kazanmalı?
Ya şöyle diyebilirim. Şimdi tam oraya girmiştim videonun başında. Sezon 2'de biz Flint'i aldırdık oyuncularımıza. Sezon 3 geldiğinde ben Logan'ı almalarını tavsiye ediyorum. Kime ediyorum? Minimumun üstünde orta düzeye yakın yatırımcı. Yani Yunus'un bir tık ilerisi ve köpek balığı. Zaten balinayı saymayacağım. Balinaların her türlü alması gerekiyor ya Çağrı.
Evet.
Yani Yunus ve üzerine diyebilirim. Logan'ın ben tavsiye ediyorum almalarını. Bunun sebebi Logan'ın silahı bizlere savunmadayken bayağı büyük bir savunma takviyesi sağlıyor. Bunu da sağladığı için biz sezon 4'te ve sezon 5'e kadar Logan'la devam edebiliyoruz. Çünkü Logan'ın silahı çok değerli. Silahını mesela gösterebilir misin? Bir donanıma bas, bir silahını göster.
Gösteremiyorum ben de olmadığı için.
Şey veriyor. Tamam. Savunma artışı veriyor. %15 savunma artışı veriyor. Ve bir Yunus hesabın bile sezon 3'te Çağrı 1000 savunmaya kadar çıkartabiliyor istatistiklerini. Yani Yunus bir hesabın.
Evet.
Bu da baya baya fazla oluyor. Savunmada kaldığımızda.
Ya tabii ama bu tamamen arkadaşlar sizin oynayış tarzınızla da alakalı. Ya örnek veriyorum, hani şey diyebilirsiniz. Ben Gen 3 geldiğinde güçlü olmak istiyorum. Oyunda yarışta kalmak istiyorum derseniz Mahmut'un dediği gibi bu karakteri alabilirsiniz. Ama
Şey de var. Gen 4 de var ama. Hem Gen 3 Çağrı hem Gen 4.
evet işte.
İki gen.
Ahmose'ye gerek yok diyorsun sen Gen 4'e geldiklerinde.
Kesinlikle Ahmose'yi hiç kimseye önermiyorum ben.
O zaman bir sonraki Gen 4 videosuna geldiğimizde muhtemelen Ahmose'ye gerek yok. Bir önceki Gen'den Logan aldırtmıştık diyeceksin.
Evet öyle diyeceğim. Planlamam o yani. O yüzden zaten ben Logan'ı Yunus ve üzeri hesaplara tavsiye ediyorum.
Anladım. Peki kaç yıldız yapmalarını tavsiye ediyorsun?
Yani yapabiliyorsa 5 yıldıza kadar götürülmesi lazım. Hani eğer bir ödeme yapılacaksa Logan'a yapmaktan çekinmeyebilir.
Oz evet.
Yunus ve köpek balığı hesap, özellikle köpek balığı üstüne basayım. Logan'a ödeme yapmaktan çekinmeyebilir Çağrı.
Köpek balığı evet. Köpek balığı evet daha şey. Yunus biraz daha düşük gibi kalıyor bana düşündüğümde.
Ya işte mesela benim hesabım şu an Yunus mesela.
Evet.
Ben Yunus olarak görüyorum kendi hesabımı. Ha, işte Mitik K2'lerim falan var. Kırmızı donanımlarım var. Ona rağmen Yunus'um yani ben.
Peki eyaletimize göre Yunus sayılmazsın ya Mahmut sen. Yani taret falan tutuyorsun yani çok rahat bir şekilde hiç bırakmadan.
Eyalete göre köpek balığı dersin.
Hani karşı tarafın sadece en güçlü oyuncusu gelip senden taret alabiliyor.
E, e,
O yüzden sana köpek balığı diyebiliriz yani.
ya evet ama sunucu da biraz zayıf hani biliyorsun yani.
Evet. Ya evet, şimdi soru da şu olacak. Onu 5 yıldız yapacaksak Flint'i 5 yıldız yapacak mıyız?
Ha, güzel soru.
Bu sefer de bu soru gelecek çünkü hani diyecekler.
Güzel soru. Hı. Onu biz şeyde anlattık.
Yani çünkü
Zaten Yunus ve üzeri bir hesap, köpek balığı bir hesap özellikle. Çağrı Geronimo'yu alıyordu ya. Hatırlıyor musun?
evet.
Geronimo'yu aldığı için de zaten köpek balığı da olduğu için Flint'e dokunma diye bir strateji sunmuştuk biz oyuncularımıza.
Evet, 4 yıldız Geronimo daha çok iş yapıyordu. Onu zaten konuşmuştuk bir önceki videoda yanılmıyorsam.
Tabii. Zaten tabii sezon 2'de anlattık bunu. Zaten köpek balığı bir hesap da girip ana savunucu olmayacağı için bir tarıtta ya da merkez kulede Flint'e ihtiyacı olmayacak.
Tabii. Sadece saldırı olarak destek sunabilir. İki seferberliklerde özellikle Geronimo'yla saldırı açması bile takımına ve ittifakına çok fazla destek olmuş olacağı anlamını gösterir.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. O yüzden de S2'de Flint'i bu köpek balığı hesap es geçer. Logan'a odaklanır. Zaten Logan'a geldiğinde Miti'yi de bayağı birikmiş olacak. Diğer piyadesi de zaten sezon 5'te gelecek Hector. Dolayısıyla sezon 3'te ve sezon 4'te Logan piyade ile kolaylıkla oynamaya devam edebiliyorsun. İki sezon da çok uzun bir süre. Ben o yüzden Logan'ı biraz da öneriyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi Greg'e geçelim. Greg'e dediğim gibi arkadaşlar düşük ve az yatırımlı arkadaşlar kesinlikle dokunmuyorlar. Ya çünkü bir önceki genden Alonso'yu 4 yıldız yaptık. Alonso bizi Gen 4'e kadar götürür arkadaşlar. Alonso 4 yıldız çok rahat götürür. Çünkü Gen 4'te Line karakteri gelecek. Bu Line karakterini Çarkıfelek'ten elmasla elde edeceğiniz için Gen 2'de Greg almanıza gerek yok. Zaten o kadar bir yatırım ve birikiminiz olmuyor. O birikimle de bir önceki videolarda çektiğim gibi sadece hani subay ve silahlanmaları oynuyorsunuz. O yüzden SVS buz alanını oynayamadığınız için bu karakteri de alamıyorsunuz doğal olarak. Ve çok büyük de bir kaybınız olmuyor. Düşük yatırımlı oyuncular için söylüyorum. Köpek balığı oyuncuların Greg alması gerekiyor Mahmut.
Valla iki seçenek var. Köpek balığı oyuncu böyle kahramanlara yatırım yapayım illa diyorsa ve Gen 3'te de sağlam bir nişancım olsun. Yani Gen 3 kısa bir süre, çok uzun bir süre değil. Orada da sağlam kalayım diyorsa alır. Ama bence sadece balinalar odaklanmalı Grey'e. Sadece balinalar almalı. Köpek balığı da böyle çok bakmamalı Grey'e. Benim tavsiyem bu.
Evet. Tamam o zaman. Şimdi o zaman düşük yatırım...
Çünkü senin tamam özür dilerim ben araya girdim.
Evet.
Ha, tamamdır devam edebiliriz.
Yo yo, buyur lütfen. Söylesen.
Ha şey diyecektim yani sen Lean'i anlattın zaten.
Ekleyeceğim bir şey varsa söyle. Yeni bir şey geçeceğim.
Hani diğer sezon zaten Lean geliyor. Oraya değinecektim.
Onu zaten aynen, onu zaten Gen 4 şeyine geldiğimizde anlatacağız detaylı diye çok değinmek istemedim.
Aha, tamam tamam.
Şimdi şöyle arkadaşlar, öncelikle şunu yapalım. Peki Gen 3'e gelen biri abi kahraman olarak ne kullanacak? Piyade olarak arkadaşlar Finet kullanmaya devam edeceksiniz. Mızrakçı olarak Mia'ya geçiyorsunuz. Mia kullanıyorsunuz. Nişancı olarak da abi Alonso'nuz varsa 4 yıldız Alonso kullanıyorsunuz. Ama videolarımızı izlemediyseniz ve bunu bilmiyorsanız artık Gen 4 yaklaştıysa Alonso yerine ise Bahit'i kullanmaya mahkum oluyorsunuz ki oyunun başında bizim de yaptığımız gibi Mahmut.
Evet, Bahiti ile biz sezon 4'e kadar devam ettik.
Devam ettik. Yani bizde Flint, Mia ve Bahiti vardı. Ama videolarımızı izleyip daha sonradan Alonso'yu 4 yıldız yapmış arkadaşlar. Flint, Mia ve Alonso oynayacaklar. Yani Gen 3'ü bu şekilde geçirecekler.
Aynen öyle.
Gen 3'ten sadece Mia kahramanlığı almış oluyorsunuz arkadaşlar. Peki.
Minimum ve minimumun biraz üstü yatırımcılar için.
Evet.
Evet.
Ha, şimdi köpek balığı arkadaşları söylüyoruz. Köpek balığı arkadaşlar da genelde Geronimo olduğu için 4 yıldız Geronimo'nuz oluyor piyade olarak. Mızrakçınız Mia oluyor. <clears throat> Kahraman olarak da nişancı kahraman olarak da Alonso'nuz oluyor. Mahmut senin dediğin gibi o zaman. Greg'e gitmiyorlar ve Alonso'ları 4 yıldız oluyor genelde.
Evet. Evet. Ya şey var ama köpek balığında da çok bir şey farkı var.
4 veya üstü ya da.
Yatırım düzeyi farkı var Çağrı.
Evet.
Şimdi bir köpek balığı mesela görüyorsun bir sunucuda kırmızı donanımlara sahip.
Evet.
İşte bayağı basmış esanslar 10 level, 11 level köpek balığı. Ama başka sunucuda bakıyorsun sarı donanımlara sahip 6 level, 7 level esanslar olan da köpek balığı diyorsun. Dolayısıyla yatırım düzeyiyle çok ilişkili bu. Yani yatırım eğer yüksekse köpek balığı da yine dediğimiz gibi hem Logan'a hem Grey'e de yönlenebilir yani.
Evet. Ya şöyle kafanızın karıştığı durumlar varsa arkadaşlar yorum olarak yazabilirsiniz. Discord'dan bize ulaşıp yatırım düzeyinizi söylerseniz ona göre tavsiyelerde bulunabiliriz size. Böyle deyip o zaman çok fazla uzatmayalım. Ne dersin?
Ya işte hesabın yatırım düzeyine göre değişiyor bu dediğim bilgiler.
Aynen öyle.
Yorumlarda bunları konuşsak daha mantıklı olur, evet.
Kesinlikle. Şimdi son olarak balina arkadaşlara gelelim istersen.
Yani balina arkadaşlara geldiğimizde işimiz zaten çok kolaylaşıyor değil mi?
Tamam. Aynen. Balina arkadaş Logan'ı alıyor. 5 yıldız yapıyor. Silahını 10 yapıyor. Greg'i alıyor. Silahını 10 yapıyor. Yıldızını 5 yapıyor. Mia'yı alıyor. 5 yıldız 10 silah yapıyor. Peki bu arkadaş Mahmut saldırırken hangi kahramanları kullanıyor? Piyade olarak. Önce ben söyleyeyim istersen. Piyade olarak Geronimo 5 yıldızı oluyor bu arkadaşımızın.
Tamam. Tamam.
Evet. Mızrakçı olarak ne kullanıyor? Mia kullanıyor.
Mia yine.
Mia kullanıyor.
Tabii. Sezon 3'te en sonun genel kahramanları.
Evet. Nişancı olarak da Alonso mu kullanıyorduk?
Yok, balina ise eğer Greg kullanıyor.
Ha, Balina ise özel silah ne veriyordu?
Saldırıda sağlık artışı veriyor.
Ha, Greg'in değil mi?
Tabii.
Tamam, o zaman ne diyoruz? Geronimo, Mia, Greg diyoruz abi. Yani sadece piyadeniz arkadaşlar.
Evet.
Gen 1'den kalan piyadeniz oluyor. Balina arkadaşlar için Geronimo, Mia ve Greg'le devam ediyorsunuz.
Rally açtığımızda.
Savunmaya evet, rally açtığınızda seferberlikte siz saldırı yaparken arkadaşlar.
Evet.
Peki gidip rally ile aldınız ve bu sefer savunmaya geçeceksiniz.
Tamam.
Savunmada arkadaşlar Logan'ı koyuyorsunuz. Birinci kahramanımız. Mızrakçı olarak Fili'yi koyuyorsunuz. Nişancı olarak ne koyuyorlar canım?
Nişancı olarak burada iki tane seçeneğimiz var. Biri Greg'le devam etmek. Çünkü Greg'in istatistikleri, nişancı istatistikleri çok daha yüksek oluyor. Fakat farklı bir strateji ise burada bizim Zinman ile devam etmemiz Çağrı. Çünkü Zinman Alonso'da saldırıda öldürücülük veriyor.
Alonso ne veriyordu kanka?
Savunmada çalışmıyor.
Öldürücülük veriyor. Evet.
Zinman sadece savunmada çalışıyor. Bunu nasıl karar verecek bir oyuncu? Şöyle yapacak, istatistiklerine bakacak, deneme yapacak. Mesela Zinman ile kurduğunda bakacak. Çünkü istatistiği çok yüksek bir oyuncuysa Çağrı, Zinman ile kurduğunda savunmada, kurma diyorum ama bekleme demeliyim aslında.
Evet. Evet.
Savunmada beklerken eğer istatistiği çok yüksek bir oyuncuysa Zinman çok daha fazla istatistik artışı verecek silahından dolayı.
Evet. Ya şu an ikisinin arasındaki istatistik farkı 90.
Ama böyle
90 nişancı saldırısından feragat etmiş oluyor. Saldırı ve savunmasından.
evet etmiş oluyor ama istatistik farkı eğer büyükse oyuncu kendi istatistikleri yüksekse Zinman çok daha başarılı olacak savunmada beklerken.
Tabii çünkü %15 arttıracak. Bakarsınız arkadaşlar.
Evet, yüzdelik değer artıyor.
Evet. O %15 90'ı egale ediyorsa, yani geçmiş oluyorsa Zinman kullanın.
Tabii.
Eğer geçmiyorsa da kesinlikle Greg kullanın. Bu şekilde bağlayabiliriz bence.
Ya bir kaba taslak hesaplarsak %700'ün üstünde bir hesap ise istatistikler Zinman daha başarılı olacak.
Evet. Tamamdır. Genel olarak bu şekilde. Atladığımız bir şey var mı?
Tabii burada Zinman'ın silahının da 10 seviye ve Zinman'ın 5 yıldız oluşundan bahsetmiyorum bile. Zaten balina olduğu için öyledir diye. O bilgiyi geçtim direkt.
Tabii. Kesin ya, balina hesaplarının şeylerini, kahramanlarını falan değerlendirirken arkadaşlar her şeyi full olarak değerlendiriyoruz. O yüzden o detaylara çok da girmemiştim. Doğru söylüyorsun.
Yani mükemmel bir rehber oldu. Sezon 3'te de şundan da yine değinelim. Bazen soranlar oluyor. Balina açtı rally'yi. Bizler nasıl katılacağız? Her zamanki gibi yine Jesse ile katılıyoruz arkadaşlar. Açılan seferberliklere saldırıya giderken.
Evet.
Eskiden Varis falan kullanıyorduk ama şu an Varis çok aktif çalışmıyor. Dolayısıyla Jesse ile gideceğiz. Savunmaya döndüğümüzde de yine hemen Jesse'nin yanında şişko bir eleman Patrick.
Evet. Savunmaya da Patrick'le katılıyoruz.
Bu şişkoyu göndereceğiz oraya da. Katılacağız oraya.
Bunlar ilk kahraman olarak arkadaşlar şey oldu. Zaten kanalımızda birçok videosu var ve sebepleriyle, detaylarla açıkladık bunları. Bu ikisini niye kullandığımızı saldırıda ve savunmada.
Aynen öyle.
Kafanıza takılan, anlamadığınız ya da bizim eksik anlattığımız bir şey varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışalım. Aynı zamanda Discord kanalımıza katılarak da sorularınızı soru cevap kanalına sorabilirsiniz. İstersen video çıkışını yap canım.
Mükemmel bir video oldu. Tabii ki mükemmel bir video oldu bence.
<clears throat>
Çok başarılı, güzel taktiklerde bulunduk. Birçok oyuncuya da hitap ediyor.
Evet, kaç beğeni demiştin?
Bu videoya 500 dedik.
Tamam.
500 beğeni gelirse, çünkü Çağrı şöyle bir şey. Her sezon ilerleyişinde sezon 4, sezon 5, sezon 6'da stratejiler daha da artmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla daha detay vereceğimiz videolara doğru yöneliyoruz, ilerliyoruz.
Ya öyle geçen gün mesela ben de şu an hesabımda 1200 tane mitik parça var canım.
Beğeni sayısı.
Genel mitik parça. Ya geçen gün bile seninle oturup bir, bir buçuk saat kendi aramızda hangi kahramanı Gen 5'te almam gerektiğini konuştuk.
Evet, evet.
Ya bunların da her birinin videosu ileriki genlerde Mahmut'un dediği gibi Gen 4 ve Gen 5 serilerinde gelecek.
Tabii.
Siz de bunları görmek isterseniz arkadaşlar videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Tabii ki. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.